Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Arkadaşlar ikinci defa Skywars oynuyorum. Bunun şerefine güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen. Lütfen. Bakın. Gözünüzü seveyim lütfen. Güzel bir like sayısı bekliyorum. Hemen like'a basarsanız şu an bekliyorum. Bakın şu an bekledim. bir, iki, üç. Şöyle bir taktik deneyeceğim. Lan. Aa gitti boşa. Boşa gitti. Bu ne lan? Adam ne yapıyor? İkinci maçımıza geçtik. Şimdiki hedefim üç tane kill. Aslında video tamamında üç tane kill alsam hedefime ulaşırım. Abi bu lavlar da hiç boka yaramıyor bence, biliyor musunuz? Hatta ne yapacağım? Bakın ne yapacağım şimdi. Evet, obsiden yaptım. Belki Skywars tarihinde ilk defa obsiden oldu. Şunu al. Şunu da al. Tamam. Tamam. Çok güzel oldu. Şunları hemen bir kendimize tecrübe puanı alalım. Ben buradan uçacağım. Uçuş modunu açacağım. Bir kill önemli. Bir kill hedefimize umarım e, gerçekleştiririz. Onu bile yapamadım. Neyse. Aa bu ne lan? Hop hocam. Abi sen niye yumurta atıyorsun bana? Abi benim ben kadınım abi. Hayır, hayır. Lan. Tamam. Benim alt zaten benim şeyim az, canım az. Hocam bu ne? Aa abi taktiğe bak.